Baba üstünü ver üstünü.
Hı. Kaç lira?
Dur la dur vereyim ben ya. Aman abi hep de iki yüz çıkıyor içinden la.
Ne deyin la sen?
Ya ne kadar da.
Bir de köylüde para yok değil amına koyayım.
Abi iki yüzlük. Sa Apo iki yüzlük çıkıyorsa bana düşmez.
He. Ha düşmez, doğru deyin.
Aha bu yirmi lira herhalde değil mi dayı?
Yetiyor mi?
yirmi lira abi. Tamam değil mi? Tamam.
Eyvallah Naim abi sağ ol.
Bereket versin abi.
Hı.
Tahsin bana bu konuda yardımcı olabilir misin?
Hadi Naim abi siktir git de yürü.
Bana bak bak.
Gözüm görmesin.
Bana bak. Oğlum insanlık namına la. Dostlar bugünler için oğlum. Anladın mı? Değil mi Naim abi?
O.
Ben konuyu anlamadım abi.
Sen, sen yine de hissetme.
Hadi sene sen ya.
Sen içeri git.
Ben bu köyden değilim de yabancıyım diye.
<laughs> He. Bana bak. Bir kere veda oğlum.
Oğlum.
Köyde eşek Tosko'yu kapatmışlar. Bir daha geçen gittim bir tane bu.
Aa git oğlum git Ekrem'in yanına.
Yok oğlum yok. La bak Ekrem de sevmiyorum ben ya. Hoşlanmıyorum ondan.
Niye?
Ne bileyim tenimiz, ten uyumumuz yok.
Sevmiyorsan kendini siktir işte.
Ten uyumumuz yok. Bana bak nasıl? Abazayım var. Bir, bir kere sikim de öyle git.
La siktir git sen ama al git şunu.
La oğlum. Ha oğlum bugün.
Ya, ya iki dakika kendi gidersin sen, sen satma.
Ha bana bak.
İki dakika, iki dakika sonra.
Bugün vermeyeceksin de ne zaman vereceksin la?
Amına koduğum sağ.
Bak yarın var ya versen de istemiyorum bak bileyim. Anladın mı?
Amınım daha var on bir dakikası var amına koyayım.
Valla çok <laughs>
Amına koduğum.
<laughs>
Gitme.
Geçmez de lan buna on bir dakika.
Geçmekle geçmiyor amına.
Hasan.
Yürü anca gidersin oraya zaten.
Baba. Oğlum bir dakika az dur ya.
Senin için bir saatte bunun için otuz saniye. <laughs> on
Amına
<laughs>
bir dakika.
koduğum.
Baba bak Hasan.
Hı.
Oğlum dostlar bugünler için.
Oğlum.
Evet daha ne olacak amına koyayım?
Oğlum adam gibi konuş.
Tamam.
Adam gibi anlat.
Sen de bana demedin mi elimden gelirse yapacağım söz demedin mi? Demedin mi Hüseyin abi?
Ne? Ben bu köyden değilim,
Tamam.
Apo.
He.
yabancıyım abi.
Sen abi kusura.
Daha kimsenin işine karışmıyorum.
Tamam.
Ben de bir bok yedim amına içinden çıkamayayım şimdi.
<laughs>
Ben içeri geçiyorum.
Oğlum aa gideceğim.
Tamam gülüm.
Konuşma tarzını beğenmedim.
Tamam.
Tamam bana bak bak aşk olsun şimdi gideceğim de beni yalnız mı bırakayım?
Heh.
Dostum.
Oğlum senin gibi biz seni adam yerine koyup oturup sen de yok sikeceğim yok bilmem ne utanmaz.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam gel gel. Gel tamam gel. Tamam tamam.
Şey.
Gel gel ellesem de olur gel. Gel tamam be. Bana bak. Dostlar bugünler için değil mi lan?
La sikerim senin dostluğu ben kendi şahsıma konuşayım seni de ha.
He? İyi de ama ama gülüm yani kaç yıldır abazayım da oğlum yeni çıkmışım.
Hı. Hı.
Anladın mı? Bir kere versen ne olur lan?
Hı. Niye?
Ve ne dedim bana?
Hı.
Söz elimden geliyorsa yapacağım dedin. Elinden gelmeyen bir şey mi bu? He? <laughs> Ve ve insanlık namına yardımcı ol.
<laughs> Aman oğlum ya bırak amına koyayım. Apo geldik amına elli.
İnsanlık namına yardımcı olurum dedim. Bu da bir insanlık.
Oğlum bak.
Mağdurum diyeyim abi.
Bak ben ne diyorum?
İnsanlık değil mi bu? He?
Sen öyle dedin ben üzülüyorum. Ben de yalak konuştuğumsa siktir giderdim bu zamandan beri.
O zaman bana bak tamam.
Heh, heh.
Ben de senin kuru kuru.
La sikerim bana bak bana bak deyip deyip deyip.
Bana bak. Senin, senin kuru götü kalmadım ben de.
Heh.
O zaman bana bir karı bul.
Ben pezevenk miyim?
Pezevenksin tabii. Bana yapmayacaksın pezevenklik.
Git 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 Ekrem'in yanına.
Nedir yani? Oğlum bana yapsan ne olur lan? Ben size az mı yaptım?
O oğlum ben nerede bu?
Göt. Ben az mı yaptım oğlum?
Oğlum sağ ol ben bir şey demiyorum.
Ee?
A, hiç duydun mu benim?
Götürmedim oğlum ben sizi.
Götür, gittim.
Ee? O zaman beni söyletme. Bana karı bul.
Sikimin gözü götürdün diye şimdi ödüş mü isteyin amına am, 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 amcaya bak ya.
Tamam. <laughs> Abi.
La siktir git.
Bana bak götürdüm.
Ama şu saate bakayım ya amına kodumun.
Bana bak. Bana bak ya. Abi hakkım değil mi bu benim? Kaç kere götürdüm bu puştu ben?
Ne? Ben şimdi arkadaş arasında karışmam.
Oğlum yürü.
Bana bak.
Do dokuz dakikan kaldı.
Bana bak.
Yürü anca gidersin.
Abi kaç sefer götürmüşüm. Hakkım değil mi şimdi?
Arkadaş arasında, arkadaş arasında karışmam ben.
Bana bak.
O ben hiç itiraz ettim mi sana götürmedin ya şöyle oldu böyle oldu diye.
Tamam. O zaman şimdi de bana bak.
Ha ben benim böyle bir imkanım yok. Ben ama de ki Tahsin e, gidelim e, yiyelim içelim.
Oğlum.
Onu yapayım başımın üstünde yerim var.
Yok.
Ama ama oğlum bak.
Ben sikişmek istiyorum. Ben Bir kere veda.
Ya.
<laughs>
Amına koyayım. Oğlum sen ne kadar bozuldun ya.
Oğlum, ama Tahsin yeni içeride yatıyorum uzun yıllardır oğlum ya. Sen de baksana elimin derisi ne kadar fark etti. Görmüyor musun lan? Dümdüz kaldı lan.
Adamın jandarmalar gelirken dedi ki bir izlesene azdı bana.
Anladın <laughs> Baba devletin devletin resmi askerine olur mu oğlum ya?
Ha. Her akşam yanıma geliyorlar.
Sen sivilsin sağ ol.
Niye? Niye biz...
<laughs> Sivil olur. Oğlum ben resmi yapamam yani.
Apo.
Tahsin bu konuyu bir düşün tamam mı?
İyi tamam ben seni yarın ararım.
Yarına kadar düşün.
Gel de ben seni bir sikeyim.
<laughs> Yarına kadar düşün.
Sen kaşıntın var herhalde.
İyi mi Tahsin? Yarına kadar düşün.
Heh.
Oğlum zor durumdayız.
A tamam yarın, yarın ben ararım.
Mağduruz da anlamıyor musun sen? Tahsin.
Heh.
Bak abi karı bulun o zaman çarşıdan. Tamam mı?
La ilahe illallah.
Bak bulun oğlum bunu. Bak Ekrem'e de dedim.
Heh.
Ekrem dedi ki altı aydır ben de bulamayayım dedi. altı aydır o sözü sikiyor.
Zaten altı ayda bulsaydı bu zamana elli sefer kendine bir karı bulurdu amına koyayım.
He. He. altı aydır bulamayayım dedi. Bir var dedi birileri dedi. Güzel mi dedim? Güzel dedim. Fotoğrafı var mı? Var dedim. Bir baktım amına koyayım. Değneğiyle yürüyor karnın biri. Bu mu la dedim bu.
<laughs>
Ne kadar? Bir buçuk milyar dedi.
Niye?
Ay amına koyayım dedim ya.
Niye?
Dişi var mı bunun?
Bir buçuk milyar mı diye?
Dişi var mı bunun dedim ha.
Baba ba.
Yok dediyse iyi yalarım ha.
<laughs> Aynen bunun için dedim ya abi.
<laughs> Ba.
<laughs> Dişi var mı bunun dedim. <laughs> Ha.
Ba bak ba. Amına koydum. Devamlı ba WhatsApp'tan bundan bundan karı resmi atıyor ya ipne.
Ha.
Demek ki elinde var demek ki.
Oğlum koca karı koca karı. Abi meydanda şeyin nüfus müdürlüğünün önünde iki tane koca karı dururdu parkta bilir misin?
<laughs>
Adam çok giderdi onlara. Hatırladın mı? Biri şişman biri zayıf.
Ha ben hatırlıyorum bunları ha.
Hatırlayın lan sen bunu. Ha.
Hat, hatun muydu neydi ya?
Ha.
Ha biri şişman biri hep orada otururlardı.
Ha.
Aynıları. Oğlum bunlar yaşıyor mu? Bunlar bunlar mı la yoksa dedim. Yok dedi. Bunlar dedi onların torunları. <laughs> Ama çok çokmuşlar. Bana bak.
Ha ya doğru.
Beğenmedim. Dedim ki lan ben bunu sikeceğime Tahsin'i sikerim daha iyi. Anladın mı?
Yine lafı oraya getiriyor aslında.
Ha. <laughs> Güzel dememiş miyim?
İyi demiş.
Ta, tamam Apo ben sik tamam.
Ha. Tamam. Bana bak.
Hmm.
Ne zaman rezervasyon? Ne zaman?
Oğlum yürü hadi altı dakikan kaldı. Siktir git amına koydum saat hiç dolmuyor la.
Tamam bak. Tahsin. Bana bak.
Aa şimdi jandarma gelse bundan salmadı.
Ha.
La bizim tutar ha.
Bir de şöyle şimdi sağ ol kabul ettin.
Heh.
Ama şey diyeceğim sana. Şimdi sekiz dakikam var.
Heh.
Ben biraz geç boş.
Yedi da altı dakikan kaldı oğlum.
Ha altı dakika. Biraz ben geç boşalayım. Şimdi başla sok boşalamam. En iyisi ben seni yarın akşam, yarın biz sabah sekizden akşam ona kadar çekebilirim seni. Nerede buluşalım? Bugün o ormanda aşağıya yakmışsın ya, orada buluşalım.
Ha oğlum.
Sen bir kilim al gel. Tamam mı?
Kilim almaya gelmez orada şey Ekinazı orası.
Götümüzde kene yapışır oğlum. Kene öldüreyim şimdi
Bir şey olmaz.
<laughs> Bir kasada biri alsın.
değil mi abi? Ha birkaç da bir al. Ha?
Utanmayın değil mi?
Kim? Neden utanacak?
A, a, a bu adam yanında.
Olur mu ya, bizim abimiz kardeşimiz ya.
Tamam abimiz abi ben bizim bir...
Abimiz olduğu kadar da dostumuz da. Annen başkasının yanında yapıyor muyuz?
Apo saat var bir bak oğlum beş dakika mı hadi siktir git anca gidersin ha.
Ha. Tahsin, beş dakikaya sen hiç girişmeyelim bu işe. Yarın biz bu işi halledelim. Yarın sen buradasın da. Tamam mı?
Gel sana da av kavakları götüre sokayım senin iyi gene.
Bak bak bak. Ama oğlum dostlar bugünler için değil mi Tahsin?
Aynı Mehmet de öyle yaptı.
Ha.
Gel bir öpeyim, bir yapayım, bir yapayım.
Ha. Ha.
Şeker attım bir akşam kafamda.
Ha.
On numara. Sen de mi vardın? Dursun bile gittik Mehmet'in evine çarşıya.
Ha, bilmiyorum.
Mehmet hadi oğlum ben öpsene. La oğlum gitti bırak beni. La oğlum öpsene hadi yapacaktın ya.
He.
<laughs> Ulan Mehmet ne kadar güldüydük ya.
Abi hissettirmeye başladı bunlar.
Evet.
Güzel bunlar değil mi?
Bazı öyle geliyor.
Devamı var mı bunun?
Olabilir.
Tamam olmalı. Tahsin.
Hı.
Var ya eğer bu hissettirdiği ise ben bunu bu gece gerçekten sikerdim abi.
Ne diyor la bu? <laughs>
<laughs>
Tahsin yasan kaç?
Hasan. Bana bak.
Oğlum düzgün bir şey konuş da dinleyelim. Amına bak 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 bak.
Tamam.
He baktım sana he.
Düzgün bir şey.
He.
Bana bir karı bulun.
Karı mı?
Ha, bulun da emmi yeni çıkmış. Bana bu söylememe gerek var mı abi?
Abi gel.
Teklif etmeme gerek var mı?
Yok, arkadaş arkadaşı, arkadaş arkadaşı sorar zaten.
Bak bunu şimdi biz bizeyiz. Bak başka yer, başka yerde zaten mevzu etmem.
İhtiyacın var mı diye.
Bak biz bizeyiz. Başka yerde mevzu etmem.
Yani.
Bu, bu kapatı ben kaç sefer götürdüm karıya? On sefer.
Amına.
On seferde öbür ibneye götürdüm.
Beni, beni götürmüşsün duvara.
Bak bak yok. Öbür on seferde öbür ibneye götürdüm. Anladın mı? Hadi sen imkanı yok. Köydesin, çıkamayayım bir yere. Ama bunlar şehirdeler de. Abi götürdüm değil mi?
Götürdüm.
Şimdi bak götürdüm de demedim. Aa şimdi biz bizeyiz. Şimdi abi içeriden çıkmışım. Beni götürün dememe gerek var mı?
Yok.
He?
Sen hazırlayıp çağırman lazım mevzuya.
Ha? E var mı emmoğlu bunu isteme? E, e işte ani.
Yo. Lan budur.
Tamam ne zaman hazır olur?
Ya siktir git yürü ya amına koydum lan.
Tahsin.
Haberleşiriz.
O karıyı ve aramızda Ekber'le ikiz grup seks yapacağız. İkizi de sikeceğim. İhsan abim de kameraya alacak. Tamam mı? Duydun mu?
Duydum abi.
Ama size sikim kalkmaz la benim.
Daha ne bok yeme o zaman. O zaman bir sikerim seni işte.
Yo yo yani bayağı uzun oral seks yapmaz lazım.
Heh.
Anladın mı? Biraz uğraştıracak sizi ama.
Oğlum Apo.
He he he.
Bak bak. Şeye bak. Saate bak bakalım kaç ha.
Baba seni seviyorum.
Ha. Adam. Ha güzel. Allah razı olsun.
Baba. Ama bir kere bir, bir kere versen
Hadi şimdi git yat bakayım çişi.
Yapanla diyor ki Türkiye'ye geldim diye adama diyor bir şey de değil.
iyi olurdu. He.
Hı.
<laughs>
Baba ne diyeceğim sana? Bağ karıyı bulun. Tamam mı?
Sana üç, üçümüz ikimiz gidelim Ekrem'in yanına.
He.
Aynen. Sizi de diyeceğim ben de oturacağım Ekrem'e de. Bana şu karı bulun. Bulamazsa sikerim diyeceksin.
Evet.
Ekrem'e de bağ dedi.
Tamam.
Tamam ben kabulüm.
Tamam. Göt verecek misiniz bulamazsanız?
Bana sorma Ekrem'e ara sor.
Sen verecek misin? Sen ben onu bağlayacağım. Sen verecek misin?
Ne? Ya Ekrem'e bağlı.
Sen ben, ben onu bağlayacağım.
Allah.
Verecek misin sen de?
Git önce Ekrem'i sik.
Oğlum tamam kabul edecek misin sen de?
Ben vermeyeyim.
Niye?
İşte.
O zaman oral seksi sen yaparsın o verir.
E oğlum.
Tamam iyi. Abi sen de şahitsin. Tamam dedi.
Ben bu köyden değilim, yabancıyım.
Aha ben gidiyorum emmi oğlum.
Ta tamam apım.
Bulamazsanız götü alırım. Tamam mı oğlum? Bunu hak ediyorum abi. on sefer götürdüm bunu. on sefer de onu. Oğlum ben bunu hak etmiyor muyum hiç uzun zamandır içerideyim lan?
Hak edin yani o kandan bakarsan hak edin.
Aynı durumda siz olsanız var ya şu an söylemeye bile gerek yok la.
O, Okan iyi sikiliyor. Okan'ı da götür.
Kaymak gibi de ha.
Ha.
Kaçtı olmuş şimdi.
Ha. Ha. Ara Okan'ı.
Evet buna göre tabi vallahi bu ne? Senin kuru götüne baktım. Siktir git. <laughs> Mola böyle şey değil mi?
İyi yapalım.
Bana bak bekle beni geleceğim.
Tamam.
Tamam hadi öptüm.